Bugün Eğitim Sen'in doğum günü. 26 yıl önce bugün eğitim emekçilerinin birleşik gücü Eğitim Sen'i kurduk. Eğitim Sen 1908 yılında kurulan ilk öğretmen örgütü Encümen-i Muallime'nin devamıdır. Eğitim Sen tarihi bir çınardır. Eğitim Sen'in isim yaşı bugün 26 olsa da doğum yaşı 113'tür. Eğitim Sen tarihi mücadelesine sahip çıktığı sürece de nice onurlu yaşlar yaşayacaktır. Kapatmalar, darbeler, baskılar, bölünmeler dönem dönem mücadelemizi zayıflatıp kesintiye uğratsa da bugünlere ilk günkü mücadele ruhumuzla geldik. Encümen-i Muallime'nin ilk Genel Başkanı Zeki Bey ile başlayan tarihi mücadelemiz TÖS Genel Başkanı Fakir Baykurt ile taçlandı. TÖB-DER, EĞİT-DER, Eğitim İş, EĞİT-SEN ile devam etti. Eğitim Sen ile devam ediyor ve devam edecek. Bugün Eğitim Sen'in önünde daha çok önemli görevler var. Değerli yoldaşlarıma önerim şudur. 1. Yeniden ortak mücadelenin savunuculuğunu üstlenmeliyiz. 2. Grevli toplu iş sözleşmeli sendikal mücadelenin bayraktarlığını yapmalıyız. 3. Laik, demokratik, bilimsel ve kamusal eğitimi savunmalıyız. 4. Siyasi grupların değil, eğitim emekçilerinin sesi olmalıyız. 5. Üniversitelerin özerkliği ve bilimselliği için mücadeleyi yükseltmek, bugün tam da bu kapsamda mücadele yürüten Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri ve öğretim görevlilerinin yanında olmalıyız. 6. Ortaokul ve liselerde seçmeli derslere tarikat, cemaat, vakıfların ve müftülüklerin müdahalesine geçit vermemek için birlikte davranmalıyız. 7. Eğitimin özelleştirilmesinin karşısında dimdik ayakta durmalıyız. 8. Eğitimde fırsat eşitliği için mücadele yürüttük, yürütmeye devam etmeliyiz. 9. KHK ile ihraç edilen ve bugün mücadelemizin birer neferi olarak yollarına devam eden Eğitim Sen'in sahip çıktığı üyelerine sahip çıkmaya devam etmeliyiz. 10. Eğitim emekçilerinin birleşik gücü için mücadele bayrağını yükseltmeliyiz. Eğitim Sen fiili ve meşru mücadele ile zoru aşarak kamu emekçilerinin sendikalarını yasal zemine oturttu. Bugüne kadar birleşik mücadele ile Hep kazandık, bundan sonra da kazanacağız. Eğitim Sen yaşayacak, eğitim emekçileri hak ettiği onurlu mücadelede yerini almaya devam edecek. Kaybettiklerimizi saygıyla anıyorum. Mücadele bayrağını taşıyan siz değerli yoldaşlarıma da bir kez daha saygı ve sevgilerimi yolluyorum.